Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, uzun bir aradan sonra yine bir kiraz videosuyla birlikteyiz. Her nerede, hangi şartlarda yaşıyorsanız, kiraz yetiştiriciliğine veya sert çekirdekli meyve yetiştiriciliğine ilgi duyuyorsanız, bizim size göstermiş veyahut da çekimini yapıp sunmuş olduğumuz videolar çok yaygın olmayan kültürel tedbirler ve anaçlar üzerine aşılanmış kiraz ve meyve ağaçları, diğer bitki çeşitleriyle ilgili farklı bir üretim denemesi yapmak isteyenlere alternatif nasıl yapılabiliri gösterme adına. Şimdi burada dört sıra farklı bir çeşit. Şöyle yavaş yavaş ilerleyeceğim. Sizler de görüyorsunuz. bir, iki, evet, üç ve dört sıra. Diğer sıra farklı bir çeşit. Bu çeşit farklılıklarının olmasının nedeni bir, pazara mal arz ederken sürekli pazarda e, kirazımızın olmasını arzu ediyoruz. İkincisi de tozlama. Biliyorsunuz kirazlar kendine kısır bir bitki. Yani kendi çiçeği, kendi erkeği, kendi dişisini dölleyemiyor. Dolayısıyla farklı bir çeşit tarafından döllenme ihtiyacı duyuyor. Ee, rüzgarla bu döllenme, tozlaşma da çok zayıf. Dolayısıyla bu tozlaşmayı da ne ile gerçekleştiriyoruz? Arılarla. Ee, geçtiğimiz yıllarda yayınlamıştım. Arıları ne yapıyoruz? Götürüp kovanlarını kiraz bahçelerimize koyuyoruz. Ee, arıların yeterli olmadığı durumda biliyorsunuz tozlayıcı özel arı üreten firmalar var. Onlardan arı kovanları satın alıyoruz ve onları götürüp bahçemize koyuyoruz. Burada bakın, erken çiçeklenen çeşidin içerisinde şurada ticari olarak yetiştirilen, tozlanmada kullanılan bir arı kovanı var. Buradaki arılar bu sıradaki bitkinin çiçeklerini tozluyorlar. Tabi sadece bu sıra değil. Buradan alıp diğer sıralara da gidiyorlar. Şimdi şöyle devam edeceğim ileriye doğru.
Keşke imkan olsaydı da sair zamanda, yani müsait olduğumuz zamanlarda da bu çekimlere devam edebilseydik. Diğer zamanlardaki kirazların durumunu da sizlerle paylaşabilseydik. Ancak o zamanki imkanımız veya şartlarımız müsait değildi. Dolayısıyla bir süre kiraz ve benzeri video çekimlerine ara vermiştim. Ancak şimdi tekrar yine sizlerle kiraz ve benzeri bitki videolarını çekmeye devam edeceğim, paylaşacağım. Kiraz ağaçlarının içerisine aralara girmiyorum. Bu şekilde kenardan kenardan devam ediyorum. Gördüğünüz gibi her dört veya beş sıra farklı bir çeşit. Bunlar hem tozlayıcı açısından hem de pazarda sürekli kirazımız olsun diye kapama bahçe olarak tek çeşit kirazla bahçe tesis ederseniz muhtemelen kiraz elde edemezsiniz. Hem tozlayıcınız olması lazım hem de pazara sürekli mal arz edebilmek için bu şekilde erken açan, orta dönemde ve son dönemde meyve veren ve tabi bunların yanında bunların tozlayıcıları da gerekiyor. Dolayısıyla bu şekilde bir koleksiyon bahçesi gibi bahçeniz oluyor. Tabi bazı çeşitlerin e, taç gelişimi çok daha güçlü oluyor. Meyveleri de iri, dolayısıyla e, anaçları zayıf oluyor ve üzerindeki meyveleri gövdesi taşımıyor. Sağa sola yatmalar yapıyor. Onun için bu şekilde tellerle bu ağaçlar destekleniyor. Sizler de bulunduğunuz yerde değişik anaçlar üzerine değişik kirazları bu şekilde aşılayabilirsiniz. Tabi rastgele karma karışık değil de sıra halinde olursa hasat yaptığınızda meyveleri birbirine karışmamış olur. Her biri ayrı ayrı. Hangi sıranın hangi çeşit olduğunu bildiğinizde daha da rahatlıkla pazara arz edebilirsiniz.
Kendiniz satıyorsanız çok problem değil. Ancak hale veriyorsanız ismine doğru ürün verebilmeniz için mutlaka bu şekilde sıralar halinde çeşitleri dikmeniz gerekiyor. Bundan sonra aslında kirazda çok fazla bir şey anlatmasam olur. Anlatacak olduğumuzun çoğunu daha önceki videolarda anlatmıştık. Sadece çeşitlerin nasıl olduğunu, şu anki durumun pozisyonun ne olduğunu görmeniz açısından bu şekilde bir video çekip sadece anlık durumu paylaşsam daha iyi olacak gibi. Belki bundan sonraki videolarda sadece bitkilerin durumunu sizlerle paylaşırım. Meyve ağaçlarının gelişme durumunu, anlık durumunu ve bunların meyvelerinin hangi aşamada, ne durumda olduğunu kendiniz ortamdaki tedbirlerden, yapılan uygulamalardan çıkartabilirsiniz. Eğer ilk defa kiraz yetiştirmeye başlıyorsanız bununla ilgili de zaten bir uzman desteği almanız gerekiyor. Tamamen videolara bakarak bir üretim yapılamaz. Hiçbir şeyin üretimi yapılamaz. Daha önce bunun daha önceden tanıdıklarım var. Sadece video izleyerek hayvancılık yapmaya kalkıp bir milyon euro batırdılar. bir milyon euro. Parayı siz kazandıysanız sizin paranız, istediğiniz şekilde e, harcayabilirsiniz. Parayı siz kazandıysanız istediğiniz şekilde harcayabilirsiniz. Ancak para sizin paranız değilse tabii ki daha çok dikkat etmeniz gerekiyor. Emanetse veyahut da ortaksa, eğer bunlara dikkat etmiyorsanız, uygun tedbirleri almadan üretim yapıyorsanız tabii ki de batabilirsiniz. Battığınızda sadece kendi paranızı değil, milletin parasını, size güvenen insanların parasını da batırabilirsiniz. Kiraz yetiştiriciliği karlı bir iş. Türkiye'de kiraz yetiştiriciliği ciddi anlamda yapılmakta. Ancak bulunduğunuz ülkede, yerlerde siz de farklı şekillerde kiraz yetiştiriciliği yapabilirsiniz. Şekil derken üretim yöntemi açısından sık dikim, seyrek dikim, çeşide göre, anaca göre bunları ayarlayabilirsiniz. Evet, bu şekilde bahçenizi de imkanınız ölçüsünde arazinizin tamamını yavaş yavaş kapatabilirsiniz.
Evet kıymetli izleyicilerim, kiraz veya benzeri bitkilerle ilgili e, sorularınızı videomuzun yorum bölümünde paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Soru, görüş ve önerilerinizi videomuzun yorum bölümünde paylaşabilirsiniz. Her nerede, hangi şartlarda yaşıyor veya yaşatılıyorsanız bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil her zaman sağlıklı ve mutlu olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın diyorum.